Bugün güneş ne kadar güzel. Bugün siz ne kadar güzelsiniz.
Bu ülkenin demokrasi için, cumhuriyet için mücadele edecek 82 milyon vatanseverler olur.
CHP İl Başkanımız Hikmet Duruş, Orhan Ekmen, Abdullah Polat, Metin Banlı. Şimdi kocaman bir harikasın Batman. Umudun geldi Batman. Aşkın geldi Batman. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Millet İttifakı Cumhurbaşkanı Yardımcımız Ekrem İmamoğlu geliyor. Ve bugün bizleri yalnız bırakmayan çok kıymetli
Bu milletin kavga etmesini istemeyen, bu milletin kucaklaşmasını isteyen insanlar olarak ısrarla kucaklaşacağız. Israrla kucaklaşacağız. Ne güzel çocuklar burada, kızlarımız burada, oğullarımız burada, hanımefendiler burada, beyefendiler burada, pırıl pırıl gençler burada, delikanlılar, güzel kızlar. Beyefendiler hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sevgili Batmanlılar, sevgili vatandaşlarım, güzel hemşerilerim. Kesinlikle dik duracağız, hiç eğilmeyeceğiz, hiç endişen olmasın. Bu öğretmen işi bizim. Size Van'dan geliyorum. Sabah Ağrı'daydım. Kucaklaştık. Dedemin oğlu Ekrem İmamoğlu.
Çok teşekkürler. Çok güzel sözler var. Lise iktidar istiyor, lise. Liseliler, görüyorum gençlerin heyecanını her yerde. İnanın onların adalet talebi, eşitlik talebi, özgürlük talebi, demokrasi talebi. En çok da hoşuma giden gençler diyor ki başkanım, hak yemem, hakkımı da yedirmem. İşte bu. İşte bu. Bizim vatandaşımız bu. Devletin dini adalettir. Milletçe bu canım memleketin hep birlikte eşit hissedarlarıyız. Eşit. Doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi, benim canım vatandaşlarım, yok birbirimizden farkımız. Benim hiçbirinizden, şurada duran evlatlarımızdan, gençlerden, hanımefendilerden, beyefendilerden, hiçbirinizden birbirimizin farkı yok. Eşitiz, eşitiz. Makam ne olursa olsun. Milletin tek bir ferdine haksızlık, ayrımcılık, vatandaşımızın hakkını korumayan hiçbir şeye müsaade etmeyeceğiz. Vatandaşımızın her türlü hakkını koruyacağız. Vatanımızın tek karış toprağına zarar, parçalanma getirmeyecek yola baş koyduk, baş koyduk. Tüm temel görevini sağlayacak önemli bir süreci hep birlikte yönetiyor olacağız. Eşinizle, dostunuzla, akrabalarınızla bu sürecin önemini konuşun. Hep birlikte sandığa gideceğiz. Hep birlikte sandığa sahip çıkacağız. Hazır mıyız Batman? Sevgili Batmanlılar, hazır mıyız? İki defa daha yapacağız. Sonra milletvekili adaylarımızla sizi selamlayacağız. Her şey, her şey. Çok güzelsin Batman be. Kurban oluruz size. Her şey çok güzel olacak. Kalın sağlıcakla. Kalın sağlıcakla.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Millet İttifakı Cumhurbaşkanı Yardımcımız Ekrem İmamoğlu, siz değerli Batmanlılara şükran duygularını iletiyor.
Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek, gençliğimiz var, gençliğimiz var.
Çok teşekkür ediyor. Harikasın Batman!
Biz adalete susamış, demokrasiye inancı tam Türk gençliğiz.